Dolar İmparatorluğu veya diğer bir deyimle dolar gerçeği. Amerikan halkının İngiltere'ye karşı isyanı bin yedi yüz yetmiş altı yılına kadar sürdü. Bu isyan sırasında İngiliz bankerler isyancıları finanse ediyordu. Karşılığında Amerikan parasını basma hakkını elde etmeyi talep ediyorlardı ve başarılı da oldular. Amerikan kurucu ataları İngiliz bankerlere dolar basma hakkı tanıdı. bin yedi yüz yetmiş altı yılında Amerika İngiliz kralından kurtuldu. Fakat daha büyük bir felaketin yakasına yapıştığını bin sekiz yüz altmış beş yılına kadar fark edemedi. bin sekiz yüz altmış beş yılında Amerikan İç Savaşı'nı sona erdiren Abraham Lincoln, savaş giderleri gerekçesiyle bankerlerin elinden dolar basma hakkını devlete geri aldı. Amerikan devleti Başkan Lincoln döneminde ilk defa dolar basabildi. Fakat uzun sürmedi. Abraham Lincoln suikasta kurban gitti. Ölünce eski düzene geri dönüldü. Bankerler dolar basmaya devam ettiler. Daha sonra gelen başkanlarla bankerlerin başı dertteydi. Sonunda orta yol bulundu. bin dokuz yüz on üç yılında Fed adlı banka kuruldu. Amerikan dolarını basma hakkı Fed'e verildi. Ancak Fed ortaklarının tamamı banker ailelerinden oluşuyordu. Bu bankada Amerikan devletinin hissesi dahi yoktu. Bankerler Amerika'yı on iki bölgeye bölüp pay etmişlerdi. Bölgeleri temsilen adına Governor denilen bankacı sıfatıyla Fed yönetimine girdiler. Her biri kendi bölgesinde Merkez Bankası şubesi olarak işlev görüyordu. Görünürde Amerikan devleti Fed başkanını tayin ediyor, fakat gerçekte bankerler kimi isterse o başa geçiyordu. Fed Amerikan dolarını basıyor, Merkez Bankası olarak da görev yapıyordu. Bankerler iki kere Avrupa'yı kana buladıktan sonra bin dokuz yüz kırk dört yılında Bretton Woods para anlaşmasıyla doları dünya parası olarak kabul ettirdiler. Bu anlaşmayla bir dolar karşılığında sıfır virgül sekiz yüz seksen sekiz gram altın olduğu varsayıldı. Katılımcı kırk sekiz ülke paralarını dolara göre tarif ettiler. Böylece dövize bağlı para sistemi ortaya çıktı. Herkes memnundu. Zira dolar karşılığında altın varsayılıyordu ve dolaylı olarak altına bağlı para sistemi devam ediyordu. bin dokuz yüz altmış yılında Başkan John F. Kennedy, Amerikan hazinesinin doları bankerlerden borç almasına karşı çıktı. bin yüz on sayılı kanun teklifiyle bankerlerin para basma hakkını devlete devredilmesini talep etti. Fakat suikasta uğradı. Halk Kennedy'leri seviyordu. Yerine R. Kennedy hazırlanıyordu. Fakat o da suikasta uğradı. Kennedy'nin yerine geçen Başkan Yardımcısı Johnson'ın ilk işi bin yüz on sayılı yasayı gündemden kaldırmak oldu. Bankerler dolar basmaya devam ettiler. Bankerler devleti borçlandırmak amacıyla Amerika'yı savaşa soktular. Kore Savaşı, Vietnam Savaşı Amerikan devletinin giderlerini arttırıyordu. Sam amca bankerlerden borç alarak savaşı finanse ediyordu. Amerikalı ölüyor ve öldürüyor ama niçin bu işlere bulaştıklarını dahi bilmiyordu. bin dokuz yüz altmış beş yılında Fransa'nın ünlü devlet başkanı General de Gaulle, eldeki altından daha çok dolar basıldığını fark etti. Amerika'dan elindeki dolar karşılığında altın talep etmeye başladı. Tartışma bin dokuz yüz yetmiş iki yılına kadar devam etti ve Başkan Nixon doların altın karşılığını kaldırdı.
Dolar karşılıksız kağıt paraya dönüştü. Fransa'nın sesini kesmek için C D R adında devlet arasında geçerli bir para icat ettiler. Bu para dolar, mark, yen, sterlin ve Fransız frankının belli oranlarıyla katılımından oluşuyordu. iki bin iki yılında C D R içerisindeki frank ve markın yerini euro aldı. iki bin on altı yılında Çin parası da C D R'lara ilave edildi. Günümüzde uluslararası rezervlerin yüzde dördünü C D R'lar oluşturuyor. Dolarsa egemen para olmaya devam ediyor. bin dokuz yüz yetmiş iki yılından beri kağıttan kule dolar, karşılıksız para olarak bankerler tarafından basılıyor ve dünya parası olarak iş görüyor. Amerikalı ve diğer ülke vatandaşları da doları hala Amerikan devletinin parası zannediyor. on üç aileden oluşan ve sayıları bini geçmeyen bankerler, karşılıksız olarak bastıkları kağıt para dolarla dünyayı idare ediyor. Adına da Dolar İmparatorluğu deniliyor.